Beni eskilere götüren, belki de gençliğime taşıyan, eskiyi hatırlatan, anımsatan, elime kalemi alıp sayfalar arasına koşturan, hatıralar dolu bir şiir. Bir ses ver, bir söz ver, kulak ver gardaş. Lal oldu dillerim, sözün söylemez. Bir selam, bir kelam, bir nazar gardaş. Köz oldu yüreğim, sancı çekemez. Eskiyi yad edek, ağlayak gülek, İyiyi kötüyü ipliğe dizek. Ne yedik, ne içtik, hepsini diyek. Bir anı, bir acı, bir çile kardeş. Kim idik, kiminle geçti ömrümüz? Ne oldu, ne geldi, neydi derdimiz? El ele, göz göze, birdi bendimiz. Bir ekmek, bir zeytin, bir peynir kardeş. Hala güneş doğar, batar mı orada? Rüzgar eser, güller kokar mı orada? Bacı, kardeş, abla durur mu orada? Bir ana, bir baba, bir yuva kardeş. Varlık sevgisini aradık durduk. Günleri, ayları, yıllara vurduk. Sılada gurbeti dünyada gördük. Bir yuva, bir ocak, bir kucak kardeş. Ürkek ve mahzun gözlerin kara, yüreğimi sancı sarıyor yara. Bir çay ver buğulu sohbetin sara, bir sevgi, bir bilgi, bir bilge kardeş.